İyi akşamlar sevgili kardeşlerim. Bu akşam yine birlikte kutsal kitap çalışması için bir aradayız. Yuhanna'dan okumaya devam edeceğiz. Ama başlamadan önce Rabbimiz İsa Mesih'in öğrettiği duayı hep birlikte söyleyerek başlayabiliriz. Göklerdeki babamız, adın kutsal kılınsın. Egemenliğin gelsin, gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin istediğin olsun. Bugün bize gündelik ekmeğimizi ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla. Ayartılmamıza izin verme. Bizi kötü olandan kurtar. Çünkü egemenlik, güç ve yücelik sonsuzlara dek senindir. Amin. Evet kardeşlerim, bugün 13. bölüm ve 14. bölümü okuyacağız birlikte. Yuhanna. Ve 13. bölümde İsa Mesih bize çok güzel bir alçak gönüllülük örneği kendisi yaşayarak öğretiyor. Ve bu akşam gerçekten alçak gönüllü bir yürek takınalım. Bu dönemde, bu zor dönemde, dünyanın bu zor döneminde, ülkemizin bu zor döneminde alçak gönüllülüğe ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu fark edelim ve birbirimize karşı alçak gönüllülükle hizmet etmek için yarışalım. Fısıh Bayramı'ndan önceydi. İsa bu dünyadan ayrılıp babaya gideceği saatin geldiğini biliyordu. Dünyada kendisine ait olanları hep sevmişti. Sonuna kadar da sevdi. Akşam yemeği sırasında İblis, İskaryot'un oğlu Yahuda'nın yüreğine İsa'ya ihanet etme isteğini koymuştu bile. İsa, babanın her şeyi kendisine teslim ettiğini, kendisinin Tanrı'dan çıkıp geldiğini ve Tanrı'ya döneceğini biliyordu. Yemekten kalktı, üstlüğünü bir yana koydu, bir havlu alıp beline doladı. Sonra bir leğene su doldurup öğrencilerin ayaklarını yıkamaya ve beline doladığı havluyla kurulamaya başladı. İsa, Simon Petrus'a geldi. Simon, "Ya Rab, ayaklarımı sen mi yıkayacaksın?" dedi. İsa ona şu yanıtı verdi. Ne yaptığımı şimdi anlayamazsın ama sonra anlayacaksın. Petrus, "Benim ayaklarımı asla yıkamayacaksın," dedi.
İsa, "Yıkamazsam yanımda yerin olmaz" diye yanıtladı. Simon Petrus, "Ya Rab, o halde yalnız ayaklarımı değil, ellerimi ve başımı da yıka" dedi. İsa ona dedi ki, "Yıkanmış olan tamamen temizdir. Ayaklarının yıkanmasından başka şeye ihtiyacı yoktur. Sizler temizsiniz ama hepiniz değil." İsa kendisine kimin ihanet edeceğini biliyordu. Bu nedenle hepiniz temiz değilsiniz demişti. Onların ayaklarını yıkadıktan sonra giyinip yine sofraya oturdu. "Size ne yaptığımı anlıyor musunuz?" dedi. "Siz beni öğretmen ve Rab diye çağırıyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz. Öyleyim. Ben Rab ve öğretmen olduğum halde ayaklarınızı yıkadım. Öyleyse sizler de birbirlerinizin ayaklarını yıkayın. Size yaptığımın aynısını yapmanız için bir örnek gösterdim. Size doğrusunu söyleyeyim. Köle efendisinden, elçi de kendisini gönderenden üstün değildir. Bildiğiniz bu şeyleri yaparsanız ne mutlu size. Hepiniz için söylemiyorum. Ben seçtiklerimi bilirim. Ama ekmeğimi yiyen bana ihanet etti diyen kutsal yazının yerine gelmesi için böyle olacak. Size şimdiden bunlar olmadan önce söylüyorum ki, bunlar olunca benim o olduğuma inanasınız. Size doğrusunu söyleyeyim. Benim gönderdiğim herhangi bir kimseyi kabul eden beni kabul etmiş olur. Beni kabul eden de beni göndereni kabul etmiş olur. İsa bunları söyledikten sonra ruhunda derin bir sıkıntı duydu. Açıkça konuşarak, "Size doğrusunu söyleyeyim. Sizden biri bana ihanet edecek" dedi. Öğrenciler kimden söz ettiğini merak ederek birbirlerine baktılar. Öğrencilerden biri İsa'nın göğsüne yaslanmıştı. İsa onu severdi. Simon Petrus bu öğrenciye kimden söz ettiğini İsa'ya sorması için işaret etti. O da İsa'nın göğsüne yaslanmış durumda, "Ya Rab, kimdir o?" diye sordu. İsa, "Lokmayı sahana batırıp kime verirsem odur.
diye yanıtladı. Sonra lokmayı batırıp Simon İskaryot'un oğlu Yahuda'ya verdi. Yahuda lokmayı alır almaz şeytan onun içine girdi. İsa da ona yapacağını tez yap dedi. Sofrada oturanların hiçbiri İsa'nın ona bu sözleri neden söylediğini anlamadı. Para kutusu Yahuda'da olduğundan bazıları İsa'nın ona bayram için bize gerekli şeyler al ya da yoksullara bir şey ver demek istediğini sandılar. Yahuda lokmayı aldıktan hemen sonra dışarı çıktı. Gece olmuştu. Yahuda dışarı çıkınca İsa, "İnsanoğlu şimdi yüceltildi" dedi. Tanrı da onda yüceltildi. Tanrı onda yüceltildiğine göre Tanrı da onu kendisinde yüceltecek. Hem de hemen yüceltecektir. Çocuklar, kısa bir süre daha sizinleyim. Beni arayacaksınız ama Yahudilere söylediğim gibi şimdi size de söylüyorum. Gideceğim yere siz gelemezsiniz. Size yeni bir buyruk veriyorum. Birbirinizi sevin. Sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin. Birbirinize sevginiz olursa herkes bununla benim öğrencilerim olduğunuzu anlayacaktır. Simon Petrus ona, "Ya Rab, nereye gidiyorsun?" diye sordu. İsa, "Gideceğim yere şimdi ardımdan gelemezsin ama sonra geleceksin" diye yanıtladı. Petrus, "Ya Rab, neden şimdi senin ardından gelemeyeyim? Senin için canımı veririm" dedi. İsa şöyle yanıtladı. "Benim için canını mı vereceksin? Sana doğrusunu söyleyeyim. Horoz ötmeden beni 3 kez inkar edeceksin. Yüreğiniz sıkılmasın. Tanrı'ya iman edin. Bana da iman edin. Babamın evinde kalacak çok yer var. Öyle olmasa size söylerdim. Çünkü size yer hazırlamaya gidiyorum. Gider ve size yer hazırlarsam siz de benim bulunduğum yerde olasınız diye yine gelip sizi yanıma alacağım. Benim gideceğim yerin yolunu biliyorsunuz. Thomas, "Ya Rab, senin nereye gideceğini bilmiyoruz. Yolu nasıl bilebiliriz?" dedi. İsa, "Yol, gerçek ve yaşam benim" dedi. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez.
Beni tanısaydınız babamı da tanırdınız. Artık onu tanıyorsunuz. Onu gördünüz. Filipus, "Ya Rab, bize babayı göster, bu bize yeter," dedi. İsa, Filipus dedi. Bunca zamandır sizinle birlikteyim. Beni daha tanımadın mı? Beni görmüş olan babayı görmüş olur. Sen nasıl bize babayı göster diyorsun? Benim babada, babanın da bende olduğuna inanmıyor musun? Size söylediğim sözleri kendiliğimden söylemiyorum. Ama bende yaşayan baba kendi işlerini yapıyor. Bana iman edin, ben babadayım. Baba da bendedir. Hiç değilse bu işlerden dolayı iman edin. Size doğrusunu söyleyeyim. Benim yaptığım işleri bana iman eden de yapacak, hatta daha büyüklerini yapacaktır. Çünkü ben babaya gidiyorum. Baba oğulda yüceltilsin diye benim adımla dilediğiniz her şeyi yapacağım. Benim adımla benden ne dilerseniz yapacağım. Beni seviyorsanız buyruklarımı yerine getirirsiniz. Ben de babadan dileyeceğim. O sonsuza dek sizinle birlikte olsun diye size başka bir yardımcı, gerçeğin ruhunu verecek. Dünya onu kabul edemez. Çünkü onu ne görür ne de tanır. Siz onu tanıyorsunuz. Çünkü o aranızda yaşıyor ve içinizde olacaktır. Sizi öksüz bırakmayacağım. Size geri döneceğim. Az sonra dünya artık beni görmeyecek. Ama siz beni göreceksiniz. Ben yaşadığım için siz de yaşayacaksınız. O gün anlayacaksınız ki ben babamdayım, siz bendesiniz, ben de sizdeyim. Kim buyruklarımı bilir ve yerine getirirse işte beni seven odur. Beni seveni babam da sevecektir. Ben de onu seveceğim ve kendimi ona göstereceğim. Yahuda İskaryot değil, ona "Ya Rab, nasıl olur da kendini dünyaya göstermeyip bize göstereceksin?" diye sordu. İsa ona şu karşılığı verdi. Beni seven sözüme uyar. Babam da onu sever.
Biz de ona gelir, onunla birlikte yaşarız. Beni sevmeyen sözlerime uymaz. İşittiğiniz söz benim değil, beni gönderen babanındır. Ben daha aranızdayken size bunları söyledim. Ama babanın benim adımla göndereceği yardımcı, Kutsal Ruh size öğretecek. Bütün söylediklerimi size hatırlatacak. Size esenlik bırakıyorum. Size kendi esenliğimi bırakıyorum. Ben size dünyanın verdiği gibi vermiyorum. Yüreğiniz sıkılmasın ve korkmasın. Size gidiyorum ama yanınıza döneceğim dediğimi işittiniz. Beni sevseydiniz babaya gideceğim için sevinirdiniz. Çünkü baba benden üstündür. Bunları size şimdiden, her şey olup bitmeden önce söyledim. Öyle ki bunlar olunca inanasınız. Artık sizinle uzun uzun konuşmayacağım. Çünkü bu dünyanın egemeni geliyor. Onun benim üzerimde hiçbir yetkisi yoktur. Ama dünyanın babayı sevdiğimi ve babanın bana buyurduğu her şeyi yerine getirdiğimi anlamasını istiyorum. Haydi kalkın buradan gidelim. Evet kardeşlerim, gerçekten bu sözler ne kadar derin ve anlamlı ve gerçek. Evet, İsa öğrencilere o gün belki birçok şeyi anlamadı. Ama şimdi biz anlıyoruz değil mi? Evet, İsa'da olmak, Tanrı'da olmak. İsa'da olmak, Baba'da olmak. İsa'nın yanında olmak, Baba'nın evinde olmak demektir. Ne dedi İsa? Thomas dedi ki, biz gideceğin yolu bilmiyoruz. Ama İsa dedi ki, yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. O zaman gerçekten o yolda olalım. O yolu iyi anlayalım. O gerçeği iyi bilelim. Gerçekte olmak demek, Tanrı'da olmak demek. Evet, onda olmak demek ama aynı zamanda da ne demek? Gerçekten birbirimizin ayaklarını yıkayan kişiler olmamız demek. Birbirimizin önünde kendimizi alçaltmamız demek. Ve bugünkü zamanda gerçekten gerek devlet yöneticileri, gerek hizmet edenler, gerek kamu yöneticileri, her birimiz, tüm dünyadaki herkes Mesih'in bu sözlerine ne kadar ihtiyaç var. Birbirimizin önünde alçalmalıyız. Çünkü göklerdeki babamız insan olup aramıza geldi. Kendini yüceliklerden soyundu, aramıza geldi. Ve bizim gibi oldu. Bizim seviyemize indi. O zaman Tanrı bizim seviyemize indiyse biz birbirimizin seviyesine inmememizin ne engeli olabilir ki? O sizi çok seviyor. Rab sizinle olsun, sizi kutsasın ve lütfunda tutsun. Bu zamanlarda sizi gerçekten sevinçle doldursun. Amin.